Dön anam dön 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 dön. Dön. Aa, maşallah kızıma benim. Otur anam otur otur. Şimdi Ferhat'a git. Onu böbreğini vermesi için ikna et. Hani gerekiyorsa da yani ağla yani.
Tamam ana.
De ki ona. Anam de zor durumdadır de. A sen o böbreğini vermezsen ölecek de. Oradan o böbreği kaptığın gibi getir bana.
Oldu canım. Bıçak var mı? Gideyim deşeyim böbreği alayım geleyim. Kız ana delirtme be, tamam ikna edeceğim Ferhat'ı. Böbreği al gel ne demek.
Kızım ben yani öyle demek istemedim evladım yani. Diyorum ki ben hani cazibeni kullan. Hani cazibe nedir bilir misin ki? Hı? Ha böyle yap bak anan gibi. Hı, işte böyle. Şimdi hafif de at bacağını bacağının üstüne. Ha. Şimdi çek eteğini yukarıya hafiften donun görünsün orada. Hı. Çek anam çek işte.
Aman be.
O zaman anan ölsün.
Bak böyle mi oluyor bak.
Çek, çek anam. Çek don, don. Aa işte budur. İşte budur kızım. Kurban olsun ablası gel öpsün seni. Hı. Şimdi doğru gidiyorsun. Hemen oradan böbreği kapıp getir oradan. Hadi.
Sen hiç merak etme.
Pembe numaramızı yedi, şimdi kucağımıza düşmesini bekleyeceğiz.
Çok fazla beklemeyeceğiz zaten abi. Birazdan şıp diye damlar kapıya. <laughs> Ha, şıp.
Aliş koş, koş Aliş. Tamam. Koş. Ferhat aman inat et ha. Ölürüm de böbreğimi vermem falan de, tamam mı?
Merak etmeyin işte ya. <laughs>
İyi günler.
İyi günler.
Şahane bu ne kılık ya? Pembe ablaya dönmüşsün aynen. <laughs> Anam mı giydirdi?
Anam giydirdi.
Niye?
Ya niye olacak be Ferhat? Git Ferhat'ı baştan çıkar. Böbreği al gel dedi. Ya Ferhat niye vermesin anama böbreğini be? Ya benim hiç hatırım yoktu, şu halime bak.
Ya Şahanem ya.
Ya anam ölürse ben ne yaparım bilir misin?
Ya Şahanem o böbrek hikayesi falan hepsi tezgah be. Anan ölmeyecek ya.
Ne?
Doğru Sultan. Aslında her şey tezgah.
Aa doktor.
Ya anladın mı şimdi hikayeyi? Annenin iki böbreği de sapasağlam.
Ay siz mısınız? Niye kadına böbreğin çürük dediniz be? Yazık değil mi kadına?
Ya Şahanem bir planımız var ya. Anan gelip benden böbreğimi isteyecek. Ben de gidip anandan seni isteyeceğim. Böylece evlenmiş olacağız Şahanem.
Olmaz öyle şey.
Şahanem nasıl olmaz ya? Oluyor işte. Bak anan böbreğimi almak için seni yollamış bana. Bak bak var ya biraz daha süründürürsek gelip seni istediğimizde kesin verecek ha.
Burası da doğru lan.
Ya.
Lan peki siz manyak mısınız lan? Niye daha önce söylemediniz bana? İçim gitti anama.
Şahanem fırsat mı oldu ya?
Ya bak şimdi Sultan, sen anana git de ki Ferhat böbreğini falan vermesin.
Hah, Pembe böbreği kolay kolay alamayacağını anlamalı.
Ya iyice bir süngüsü düşsün tamam mı?
Tamam. Kızım çekeceğim var vallahi bizden ha.
Yaşa.
Minik kuşum ya, tüylerini döke döke gitti.
Ya böbrek. Geliyor mu acaba? Sultan, kurban olsun anam. Geç anam otur şöyle. Ah, ne oldu şimdi, ikna edebildin mi? Veriyor mu böbreğini?
Kız ana bu oğlan çok inatçıdır be. Nuh der, peygamber demez.
Kız ne dersin şimdi sen, bırak o Nuh'la onun arasındaki özel meseledir, sonra karıştırma sen. Şimdi sen bana söyle bakayım. Ferhat böbreğini veriyor mu? Ver.
Kız ana dedim ya çok inatçıdır. Ben Pembe ablaya değil böbreğimi günahımı vermem de.
Anam ben bu kara çocuğa ne yaptım ki benden bu kadar nefret ediyor?
Ne mi yaptı? Sayayım mı?
Say haydi.
Her istemeye geldiklerinde hakaret ettin, kafasını kırdın. Ciğerin beş para etmez dedin.
Yok deme.
Gelin vereceğim sultan dedim, vermedi. Mafyana kaçırttı. Daha sayayım mı?
Hemen yeter, yok anam sayma. Yok.
Ya Pembe abla gördün mü bak nasıl etme bulma dünyası. Sen o kadar yaptın abime. Bak şimdi geldin muhtaç oldun işte.
Kız bana bak. Bağırıp durma orada karşımda, kırarım o bacacıklarını seni, yıkıl karşımdan. Sultan, şimdi diyorum ki kızım ben şöyle güzel bir yemek sofrası hazırlayayım. Ben sonra o sofrada o kara çocuğu ikna ederim.
Kız ana bence hiç boşuna uğraşma. Vakit kaybıdır.
Yalan.
Sen şimdiden vasiyetini yazmaya başla bence.
Kız anam sen kafayı mı yedin kız, Allah korusun kız. Bu yaşta niye vasiyet hazırlıyorum ben?
Sen bilirsin ana. Çağır.
Tabii tabii. Ben onu çağırırım. Sonra da ikna ederim. Böbrekleri ne durumdadır? İyi durumda mı? Yani sağlam mı durumda?
Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ellerinizden öper.
Ferhat'cığım buyur pilav ye.
Ver, ver sağ ol.
Oğlum sen pilav yeme. Dokunar.
Ya niye ya?
Sen al şunu koy oraya. Sonra içinde taşmaş çıkar evladım. Gider böbreğine oturur, böbreğini şey der yani, perişan eder yani.
Ferhat'cığım Pembe diyor ki o böbreğe iyi bakman lazım. Sonradan bana vereceksin ya, böbrek sakata gelmesin diyor yani.
Yani aslında tam öyle de demek istemiyorum ama hani verirse de almam demem yani.
Vallahi hiç boşuna heveslenme Pembe abla. Ben de sana verecek böbrek möbrek yok.
Ethem, şu kesenin ağzını aç anam sen.
Öyle dersin Pembe ama çok param gitti benim de.
Aşk olsun Ethem Bey. Paran kadar sevmez misin beni?
Öyle değil.
Nasıl?
Ferhat.
Efendim?
Pembe ablana versen böbreğin birini ben sana nakit 3 milyar vereceğim.
İşte bu.
Vay be. Sen beni sakatatçı sandın herhalde Ethem abi. Bak bakayım surata bir. Bak bak.
Bakarım.
Bende hiç sakatatçı, böbrekçi tipi var mı he?
Canım aslan oğlum benim bakalım. Sende iki tane böbrek vardır.
He.
İki tane böbreğin birini versen bir tane sana yeter.
Sende de iki tane kız vardır. Bir tanesini bana versen ne olur he? Gereksiz muhabbet.
Olmaz öyle öyle veremem onu ben sana.
Ben de o zaman sana böbreğimi vermiyorum kardeşim.
Ya kız ana ben sırf senin sağlığın için kendimi feda ediyorum ya. Versene beni Ferhat'a.
Kız bağırtırma beni, vermem.
Vallahi sen bilirsin. Eğer ben böbreğimi vermezsem sen ölürsün yani. Bilmiyorum.
Kabul et be Pembe. Hem sen isteğine kavuşursun hem onlar.
Kabul et mi Pembe abla?
Abla başka çare yok.
İyi tamam be, kabul be.
Yaşasın. Ay, hemen anam sağlığına kavuştu hem de ben Ferhat'ıma kavuşurum be.
Canım ya. Dur, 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 Sultan dur yapışma. Yalnız bir şartım daha var. Böbreği nikahtan sonra veririm. Nikah senin doktor gelir. Önce biz imzaları atar evleniriz. Ondan sonra hastaneye gider gerekeni yaparız.
Tamam canım tamam, o da kabul.
Bu da mı kabul?
Kabul. Yavaş. Yavaş. Ne yaparsın oğlanın böbreklerini zedeleyeceksin. O böbrekler lazım ona. Oğlum yarına kadar sahip olan böbrekleri su iç ki temizlesin. Sabaha kadar tutar temizler o böbreklerini. Ay canım iç. İşte bu.
Oh, bak yani Beter Ali'nin planı sayesinde evleniyoruz nihayet. <laughs>
40 yıl düşünsen bir böbrek yüzünden evlenebileceğimiz aklıma gelmezdi ha.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Şahanem, benim de gelmezdi. <laughs>
Artık ilk erkek çocuğunuza benim adımı koyarsınız herhalde değil mi? Yaparsınız abinize bir kıyak.
Ayıp ediyorsun be abi. Sen bize bu kıyağı yaptın ya. İlk çocuğum kız olsa bile senin ismini koyacağım ha.
Yaşa.
Ya sen de git şu doktor kostümünü giy hadi Ali abi. Anam gelecek şimdi birazdan.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Oh, oh.
Üf, oğlum biraz çabuk bitmedi mi? Düğüne geç kaldım be.
Bitti efendim, bitti. Tamamdır.
Üf, nihayet. Borcum ne kadar?
30 milyon efendim.
Ne? 30 milyon mu dedin? Ay dur oğlum, bir şey oluyor bana.
Ne oldu?
Ay burada yer mi kayıyor? Ay ne oluyor be?
Hanımefendi, iyi misiniz?
Aa, Fenalaştı.
Yardım edin. Yardım edin, hastaneye kaldıralım.
Ay evet kaldıralım. Hanımefendi.
Ay. Anam. Anam neresi burası? Neredeyim ben?
Geçmiş olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim de ben neredeyim? Ne? Sen kimsin?
Önemli bir şey değil, merak etmeyin. Bayılmışsınız.
Bayılmışım değil mi? Evet bayıldım ben. Kuaföre gitmiş idim. Kuaförde saçım yapılırken ha böyle yer ayağımda kaydı. Sonra bilmiyorum.
Bünyeniz zayıf düşmüş.
Yok doktorcuğum da değil değil. Benim iki böbreğim de aram iflas etmiş artık. Demek ki bünye kaldırmıyor.
Nasıl olur? Ben sizi muayene ettim. Gayet sağlıklı görünüyorsunuz.
Var var. Böbreklerim gitmiş. Doktor öyle söyledi.
Allah Allah. Gelin bir de ultrasonda kontrol edelim.
Bakalım. Bak, bak göreceksin.
Buyurun.
Ay.
İşte hanımefendi, böbrekleriniz sapasağlam. İkisi de muntazam çalışıyor.
Şimdi bunlar benim böbreklerim oluyor doktor.
İşte bakın ikisi de gayet sağlıklı. Hiçbir rahatsızlığınız yok. Siz daha önce nerede muayene olmuştunuz?
Kahvede.
Kahvede mi?
Kahvede oldum.
Nasıl yani? Kahvede kim muayene etti sizi?
Orada bir tane doktor geldi. Hayır işi için beleş kontrol etti beni.
Neyle muayene etti sizi?
Şeyle anam şu boynunda var ya o kulağa takıyorsun.
Steteskopla mı?
Stresör diyemedim işte, desem doktor olurdum zaten.
Hanımefendi, böbreklerin çürük olduğu steteskopla anlaşılmaz. Belli ki sizi muayene eden kişi sahtekarın tekiymiş.
Sahtekar mı dedi? Yok ana. Şimdi adam niye sahtekarlık yapsın yani? Geldi beni orada muayene etti, niye sahtekar? Sahtekar dedi. Anam belki de sen doğru dedin doktorcuğum. Anladım şimdi ben. Sultanı Ferhat'a almak için sahtekarlık yaptılar. Ben de bunu yedim. Ferhat yedi seni ben şimdi.
Sakin olun.
Abi ne yapıyorsun ya? Sen doktorsun, yavaş ol abi ya.
Aa.
Muharrem abi.
Ne?
Bak nikah memurunu getirdim abi.
Bu tarafta, bu tarafta.
Buyurun. Buyurun buyurun.
Sultan hadi nikaha geçelim mi be?
Ay anam gelmedi daha ama.
Ya gelir Şahanem, merak etme. Hem emaneti var bende, gelmesi lazım. Hadi gel.
Hadi hadi hadi. Aman.
Tokmak, mortet müziği.
Ferhat ve Sultan adındaki bu gençlerimiz evlilik maksadıyla belediyemize başvurmuş bulunmaktadırlar. Yapılan tetkikler sonucu evlenmelerinde bir behis görülmemiştir. Eyvah, yine o kadın.
Ya korkma abi, bir şey yapmaz ya. Kendi rızasına verdi bu sefer valla.
Isırmaz efendim.
Hem ısırsa da bütün aşılarını yaptırdık. Hiçbir şey olmaz, korkma.
Çekil anam. Aman nihayet geldim. Aman canım benim.
Kız nerede kaldın be ana?
İşte anca kuaförde işim uzadı. Yani bir saç yapamadılar.
Geç, geç, Pembe abla.
Pembe abla bak doktoru çağırdık. Nikahtan sonra hemen böbrek transferini yapması için.
İyi iyi maşallah. Lan ne güzel saçım vardır doktor beyin. Benim de tabii böyle sarı saçlarım olsaydı kuaförde bu kadar zaman harcamazdım.
Teşekkür ederim efendim.
Beter Ali nerededir canım? Göremiyorum onu.
Gelir birazdan kız ana, buralardadır.
Tabii tabii anlıyorum.
Abi devam et sen, devam et.
Pembe kızı Sultan. Sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ay anam!
Ne oldu?
Aa, böbreğim, böbreğim ağrır be böbreğim.
Aman dikkat. Bir dakika. Bir dakika bakayım.
Böbreğime bir ağrı girdi birdenbire.
Bir dakika.
Bu tarafa, bu tarafa. Ay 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 ay.
Ah! Ah!
Demek hepiniz bana oyun oynadınız ha.
Pembe.
Nasıl karışma, karışma sen. Demek ki bana oyun oynadın.
Yine olmadı ya.
Bakayım,
Yine olmadı ya.
İşte kılları da bana beteri portatif bir şey.
Abi abi.
Pembe abla dur ya. Pembe abla.
Pembe abla. Pembe abla. Pembe abla.
Dur be Pembe abla.
Nereye kaçırdın?